Merhabalar değerli anneler. Bu akşam size ilk sebze çorbamız nasıl olmalı onu anlatmak istiyorum. Sebze çorbasına ilk olarak e, patates ve havuçla başlayalım. Eğer yazınsa patates ve kabak tercih edebiliriz. E, patates ve havuçları öncelikli olarak küçük küçük kare kare doğruyoruz hanımlar. Hemen araya da ilk altı ay anne sütü lütfen. Herhangi bir problemimiz yoksa bebeğimizin, emebiliyorsa, kilo almada bir problemi yoksa lütfen hekim ve hemşiremizle görüşerek, e, ek gıdaya geçiş yapalım. Özellikle altı ay, altı ay denmesinin sebebi var. Bebek kendini bu şekilde hazır hissediyor, vücudu bu şekilde hazır. Ee, eğer herhangi bir problemimiz yoksa lütfen hekim ve hemşiremize danışarak altı aydan sonra ek gıdaya geçelim. altı ayımızı doldurduktan sonra ilk sebze çorbamız patates havuç olabilir. Yazsa patates kabak olabilir hanımlar. Küp küp doğradık. Bunları tencereye alabiliriz. E, su olarak da miktar e, yüzeyine geçecek şekilde koyabilirsiniz. E, ve ben sebze çorbalarında e, tırnağınızın ucuyla kekik, tırnağınızın ucuyla kimyon öneriyorum. Muhakkak kullanın lütfen. E, sindirmesi açısından e, çok önemli. E, gazını da alıyor kimyon aynı zamanda. Bağırsakları florası açısından da çok iyi geliyor kekik. Öneriliyor. Tavsiye ederim. Evet. Bunu pişirdiniz. Lütfen fazla miktarda pişirmeyin. Çok haşlamıyoruz. Ee, ezme kıvamına gelince alabiliriz. Bakın evet ben hazırladım daha önceden zaten. Ee, ezme kıvamına geldiğinde tencereye al- alıyorsunuz. Bir e, çay kaşığı e, zeytinyağı döküyoruz. Ve daha sonra çatalla ezelim lütfen. E, blender kullanmayalım. E, evet. Güzelce eziyoruz. Burada çocuk e, kendi çevirebiliyor mu? Yutabiliyor mu? Küçük kaşıklarla lütfen önce başlıyoruz. E, yanında oluyoruz. E, mama sandalyesine koyabiliriz bebeğimizi. altı ay zaten e, destekli oturacaktır. Kendi yemek masamızın yanına koyabiliriz. Aileyle beraber yiyebilir. Evet. Güzel bir şekilde ezelim. Blender kullanmayalım lütfen. Küçük küçük bebek kaşıkları da kullanabilirsiniz. Lütfen burada tattırmak önemli olan. Acele etmiyoruz. Evet. Hani hepsini yesin diye uğraşmıyoruz. Bebek almayabilir, tükürebilir. Ee, sabırla bebeğimizi beslemeye çalışıyoruz. Evet. Ee, dediğim gibi e, ilk sebze çorbamız çok önemli hanımlar. Ee, abartmadan e, sadece iki dediğim bu sebzeyle başlayabiliriz. Daha sonra sebze çorbalarına e, Dönemde bulunan sebzeler neyse işte ıspanak, brokoli, karnabahar ekleyebiliriz. Ekleyelim daha doğrusu. Daha sonra alıştıktan sonra bir diş sarımsak, bir soğan ekleyebiliriz muhakkak. Ee, çok faydası var. Antioksidan aynı zamanda. Ee, kemik suyu ekleyebiliriz sebze çorbalarımıza. yedinci aydan sonra kıyma ekleyebiliriz. Çeşitlendirebiliriz yani sebze çorbalarımızı. Ama endişe etmiyoruz. Yani bebeğimiz alışacak. Biz sabırla bekleyeceğiz. Ee, yaşına kadar şeker ve tuzla tanıştırmayacağız. Balla tanıştırmayacağız. Ee, bu şekilde hanımlar şimdilik görüşmek üzere.